Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, DGS sorularıyla karşınızdayım. PDF'i indirmeyi unutmuyoruz. Takip etmeyi unutmuyoruz. Bunlar bizim için gerçekten hayati önem taşıyor. Evet, şimdi soru çözümüme başlıyorum. İlk genel cümleyi bulacaktın. Bütün oluştur diyor. Bir önceki cümlede geçen kelime bir sonraki cümlede lütfen geçsin. Şimdi bakalım hangisi en genel olabilir? 1. Buna karşın diyor, olmaz. Ya şu olabilir ama bunun öncesi var gibi. Burada elektronik diyor. Her neyse, kısa kesiyorum. Senin 4 numaralı cümlen en genel cümle. Kişisel alışkanlıklar bireylerin okuma biçimlerini etkiler. Şimdi bana bu okuma biçimlerini söyle bakalım. Neler varmış? 1. Cümlelerin altını kalemlerle çizenler olduğu gibi sayfalara yazdıkları notları ayrı bir dünya yaratanlar da vardır. Bak, örnek verdi. Biçim örneği. Buna karşın kimileri de katlama yeri izi bile bırakmadan okumayı sever. Çiçek gibi devam etti. Sonra ne olabilir? Bakalım. Elektronik okuma araçları hayatımıza girdiğinden beri ise bak çeşitlilik yok oluyor, gördün mü? Okuma tercihlerimizi beri tek düzeleşme kaygısı duyar olduk. Yani bu çeşitlilik gitti. Tamam. Sonra ne olur? Bakacağım. Neyse ki onlar da. Onlar da derken kimi kastediyor? Elektronik okuma aracıyla okuyanları. Bireysel okuma tercihlerimizi tatmin edecek sanatsal sanal formüller üretmeye başladılar. Bak, cuk diye oturdu. O zaman baştan dördüncü hangisi oluyor? 3 numaralı cümle oluyor. Soruyu böylece yedik geçti. 2 numaralı cümle. Evet, bu soruda hatırlıyorum bu soruyu. Sanki bir kronoloji vardı. Genel cümleyi bir bul. 1 numaralı cümle böyleceyle başlamış. Olmaz.
Burada yapı demiş de hangi yapı bilmiyorum. 3'te bu sensörler var. Olmaz. Üretilen yapının dayanıklılığını ölçmek için hangi yapı üretildi? Bilmiyorum. 5 numaralı cümle 3 boyutlu metal yazıcılarla üretilen bir köprü Amsterdam'da şehir merkezindeki bir kanalın üzerine kuruldu. Tamam. Bana bir köprüden bahsetti. Daha sonra bakalım bu köprü neymiş? Çelikten üretilen yapının dayanıklılığını ölçmek için üzerine birçok sensör yerleştirildi. Bu mu? Yoksa şimdi dikkat edin, burada metal 3 boyutlu yazıcı mazıcı var diyor ya. Yazıcı varsa o zaman 4 gelmesin. Yazıcı hangisinde var? Ayırt edici bir kelime. Bak 2'de var, gördün mü? 4 adet yazıcı dedi. O zaman sen 2'yi buraya bir getir. 6 ton ağırlığında ve 12 metre uzunluğunda bir yapı. Sonra devam ediyorum. Çelikten üretilen yapının dayanıklılığını ölçmek için üzerine birçok sensör yerleştirildi. Bu sensörlerden alınan bilgiler, bağlayıcı ögeyi gördün, dijital ikizine uygulanıyor. Köprünün yıpranma miktarı tespit ediliyor. Böylece gelecekte üretilecek benzer yapıların dayanıklılığının artırılması hedefleniyor. Bak çiçek gibi çıkarttık. O zaman baştan 3. Denizli olmuş oldu. Evet, 3. soru. Bakalım hangisi olacak, ne olacak hep beraber bakacağız. Yer değiştirsin. Yerde bir geniş tahta parçası olsa ve bizden onun üzerinde yürümemiz istense bunu yapmakta güçlük çekmeyiz. Peki ya tahta parçası iki gökdelenin arasında bulunsa yine aynı şekilde düşünür müyüz? Ne dersiniz? Şimdi düşünür müyüz dedi. Yukarıda düşünmek yok. Yukarıda güçlük çekmeyiz diyor, yaparız diyor. Ama burada düşünürüz diyor. Aynı şekilde düşünür müyüz diyor bir de. Burası kafamı kurcaladı. Tahtanın parçasının bir ucundan diğer ucuna zahmetsizce, korkusuzca ve hiç düşünmeden yürüyerek geçebiliriz. Ya arkadaş güçlük çekmeyiz diyor ve korkusuzca geçeriz diyor. O zaman şu birden sonra üçü getirsene. Peki aynı tahta parçası iki gökdelenin arasında Bulunsa yine aynı şekilde düşünür müyüz? Ne dersiniz? Yapmanız gereken ilkinde olduğu gibi yalnızca adımlarınızı belli bir denge içinde ilerletmek. Bak 2 ve 3'ü yer değiştir. Paragrafın yine tam olarak otursun. Evet, dördüncü soruya devam edelim. Anlamlı bir bütün değildi arkadaşlar bu yer değiştirme sorusu. Bir yerimizi değiştirelim. Daha önce defalarca okumuş olduğunuz ve artık neredeyse ezbere bildiğinizi düşündüğünüz bir romanı ortasından bir yerden açıp yeniden okumaya başlayın. Önceki okuma deneyiminizin kılavuzluğunun hiçbir işe yaramayacağını anladığınız böyle bir tecrübeyi hepinizin bence en az bir defa yaşaması gerekir. Adı geçen herkesin açığa vurulmayan öyle korkunç sırları vardır ki, ya sıra mıra geçti arkadaşlar. Yani alakasız bir yere geçti. 3 beni tırmaladı. Her adımınızda daha da derinlere indiğinizi, şehrin yabancıya kapalı ya bir şehre geçti. Sonra ilk kez gelmiş olduğunuz bir şehirde gibi hissedersiniz kendinizi. Nerede? Şu 3 ile 5'i bir yer değiştir. Bence en az bir defa yaşaması gerekir. İlk kez gelmiş olduğunuz bir şehirde gibi hissedersiniz kendinizi. Bir iki tanıdık isme rastlarsanız ama nerede olduğunuzu da tam olarak çıkaramazsınız. Her adımınıza daha derinlere indiğinizi, şehrin yabancıya kapalı bölgelerinde şehir şehir iyice süzüldüğünüzü, giderek düpedüz kaybolduğunuzu görürsünüz. Adı geçen herkesin açığa vurulmayan öyle korkunç sırları vardır ki konunun ucu bölümün başını yakalamak için sayfaları ileri geri çevirmeye başlarsınız. Metaforu kullandı. O zaman 3 ile 5'i yer değiştir, paragrafın otursun. Geçiyorum 5. soruya. Yine bu da yer değiştirme olacak. Evet. İnsan beyni ve sinir sistemi temel alınarak modellenen ve geliştirilen makine öğrenmesi tabanlı algoritmalara sinir ağları denir. Hani böyle tanım cümlesiyle başladı, güzel bir cümle oldu. Makine öğrenmesi algoritmalara bağlı olarak kısa sürede gelişen bu ağların yaptıkları işlerdeki doğruluk ve kesinlik oranları zamanla artar. Benzer gibi de bakalım. Biyolojik nöronların birbirine sinyal verme şeklini taklit ettiği için bu ağlar yapay veya taklit edilmiş sinir ağları olarak da bilinir. Ben durdum. Birden sonra iki gelmez. Çünkü sallıyorum. Mısra sonlarındaki dize benzerliğine uyak denir. Sonra diyorum ki mısra sonlarındaki kelimelerin farklı olması da uyaktır dedim. Aa, tanımı devam ettirdim. Bak bak, burada da sinir ağları olarak da bilinir. Sinir ağlarının tanımını devam ettirdi. O zaman 2 ile 3'ü yer değiştir.
Sinir ağları denir. Sinyal verme, taklit etme, sinir ağları olarak da bilinir. Makine öğrenmesi, algoritma, işlerdeki doğruluk, kesinlik oranları zamanla artar. Diğer bir ifadeyle yapay sinir ağları veriler yardımıyla öğrenebilir. Verileri çok kısa sürede işleyebilir. Bla bla diye gitsin. Yani 2 ile 3'ü yer değiştir ve cuk diye otursun. Evet, herkese geçmiş olsun. Artık bir sonraki videolarımızda sözel mantık gelecek. En kısa sürede bitireceğim. Kendimize dikkat ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.